Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nasıl hızlı jeton kasılır onu göstereceğim size. Ee, daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi tak Şimdi arkadaşlar nasıl hızlı jeton kasılır size şimdi göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz kule kule gibi böyle jetonlu arkadaşlar etkinlikler var. Bu böyle etkinliklerde nasıl böyle etkinliklerde arkadaşlar nasıl ee, nasıl hızlı kasılırsınız size arkadaşlar göstereceğim. İlk önce arkadaşlar genelde bence hep yapmanız gereken şey en çok şu iki önemli. Arkadaşlar birincisi kuluçkadan ejderha çıkarmak. İkincisi liglerden jeton kasmak. Liglerden gerçekten baya fazla jeton kasabilirsiniz. Hatta göstereyim size şimdi. Buradan hemen Kratos'una geçeyim. Bakayım kolay olacak. Adam Armadillo, Armadillo ejderhası kullanıyor bildin. Bakın şimdi ne kadar jeton gelecek göreceksiniz zaten. doksan fazla geliyor zaten. Fazla fazla geliyor. Arkadaşlar. Bakalım bunlar nasılmış. Bakayım bunlar da kolay abi. Bunları da kolaylayacağız kesin. Bunları Süper Sonic'ime geçiyorum. Kum fırtınası. Çürütücü büyü. Bu kadar. Anam. Tamam. Bu kadar. Böyle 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 arkadaşlar jetonu kasabilirsiniz mesela buradan. Şimdi doksan doksan iki yüz yetmiş yaptık. Efsane büyüsü. Ben şunu geçiyorum. Bunu nereden aldınız ya? Karanlık kül. İyi bir ejderhaya da benzemiyor. Gücüne bakarsak eğer böyleyse. Yok ya, o ejderha güçsüz. Element ejderhası nasıl kullanıyorlar? Oğlum bu, bu liglerdeki kafası nasıl lan? Armadillo ejderha kullanıyorlar. Şaka gibi. Hemen taş geliyor mu? yedi saati var daha. Evet. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz şuradan bir sürü küre kasıyorum. Karatos'unu görürsünüz. dört yıldız yapacağım. Burada da boşum iki yıldızı çıkıyor.
Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş tane iki yüz yetmiş jeton aldık. Bunlar şimdi hızlıca şu, şu ışık sandığını açacağım ve o sandığı istiyorum. Ama bir gelmese aslında daha çok isteyebilirim, daha çok almak isteyebilirim. Hemen on iki bin yemek iyidir abi. Yemeğe ihtiyacım var. Çok yemek ihtiyacım var da neden bir bir çıkıyor? Şanssızlığı mı var acaba? İkidir bir çıkıyor. Aa, bir de kuvvet var. Bu ejderha direkt çiftleştirmeden çıkar ya. Direkt çiftleştirmeden çıkar daha iyi. Etkinlik için oynamazsın buna da. Bakalım neler neler çıkıyor. on iki oldu. Güzel. on iki bin yemek aldım. Baksana şansıma. Full bir çıkıyor. üç çıkarsa alacağım şimdi. Sandı ama tabii ki de bir çıkacak. Aynen öyle. Bir çıktı gördüğünüz gibi. Oha. Bayağı verdi. Bunlardan alırım o zaman ben. Bunlar beni bayağı boostlar. Daha yeter artık. Bir verme ya. Yeter, anladım abi. Sinirimi bozdu. Bir verdin tamam, esprisi oldu yeter. Tamam. Ben şöyle. Böyle. Gördüğünüz gibi. Aa, bu arada ben o ejderhayı alacağım. Siz istiyorsanız gidin böyle mesela şöyle, hatta ben o taşı alayım abi ben. O sandığı alacağım. Yemek çıksa da iyi, taş çıksa da iyi. Lazım olacak. Böyle bunları da alabilirsiniz. Yemek çıktı, mükemmel abi. üç çıkarsa çıkıyoruz ona tabii ama üç çıkmayacak. Evet. üç çıkarsa şaşırırdık zaten. üç. üç bize göre abi fazla. Bir daha yeter bize. Abi ben iki çıkacak şimdi. Hatta iki bile çıkmayacak. Aa, iki çıktı. Mükemmel. Ve yes. Evet bakalım. Aslında şu ejderha lane'ini toplayabilirim ya. Uf, bu değil. Nasılmış lan ateş ejderhası? Kara ateş. Ha. Saçma bence. Ben şu ışık şeyine gideceğim. Tamam, tabii ki de bize çıkan bu olacak. Neyse. Birazcık da savaş yapalım.
Adam bizi pança pinç kadar. Bu da bizi alır. Of ne ya. Çok güçlüler geliyor. Şansıma bak. Oynayacak bir şey yok. Ne yapsam ki? Dur bak şundan oynayayım biraz. Neyse bence direkt de bitiririz. Uzadı zaten. Bayağı uzun video oldu. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye bye.